Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü çekimimizin, klibimizin adı İnadına İnat. Öncelikle Yunus Arda Müzik YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olurum, çok mutlu olurum. Sayımızı arttıralım. Şimdiden keyifli, iyi dinlemeler. Senin o yokluğuna viranım viran, yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat, benim olana kadar aşk zarar ziyan. Sığmıyor kalbime özlemin ne ucu ne bucağına. Kal desen kalırım, gitmem bir adım bile uzağına. Gider gibi baktın o gözlerin yakayı ele veriyor. Düşündükçe sensizliği zaafım gönlümü yere seriyor. Senin o yokluğunda viranım viran, yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat, benim olana kadar aşk zarar ziyan. Senin o yokluğunda viranım viran, yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat, benim olana kadar aşk zarar ziyan. Sığmıyor kalbime özlemin ne ucu ne bucağına. Kal desen kalırım, gitmem bir adım bile uzağına. Gider gibi baktın o gözlerin yakayı ele veriyor. Düşündükçe sensizliği zaafım gönlümü yere seriyor. Senin o yokluğunda bir anım bir an, yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat, benim olana kadar aşk zarar ziyan. Senin o yokluğunda bir anım viran, yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat, benim olana kadar aşk zarar ziyan. Senin o yokluğunda viranım viran, yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat, benim olana kadar aşk zarar ziyan. Senin o yokluğunda viranım viran.
Kaderi zorluyorum inadım inat. Benim olana kadar aşk zarar ziyan. Senin o yokluğunda bir anım viran. Yerini tutmuyor ki bir anım inan. Kaderi zorluyorum inadım inat. Benim olana kadar aşk zarar ziyan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda, klibimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yunus Arda YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.